Araçlarımızın pırıl pırıl olmasını istemez miyiz? İşte bir oto kuaföre gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Şişli İstanbul'dan sesleniyoruz. Fulya Oto Kuaför firmasına konuk olduk. Ve firmamızın sahibi Muhammed Ali Ovat ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Muhammed Bey, burada olmak gerçekten güzel. Çünkü arabamız biliyoruz ki emin ellerde ve doğru malzemelerde. İyi ki varsınız diyoruz tabii.
Evet, teşekkür ederiz.
Burada yıllara varan çalışma hayatının son iki yıldır oto kuaför olarak buluşması aslında. Ve iki yıldır da en iyi hizmeti vermeye çabalıyorsunuz.
Evet, elimizden geldiğince hizmetin en kalitesini vermeye çalışıyoruz.
Süpersiniz. Burada e, yapılan çalışmalar gerçekten güzel. Çünkü burası zaten mekan anlamında böyle bir hizmeti bekliyordu. Ve siz de bu açığı fark ederek bu güzel <laughs> mekanı bizlere sundunuz. Anlatalım mı? Burada aldığımız hizmetler neler diyelim?
Burada aldığımız hizmetler araç üzerine bakım, temizlik anlamında bütün hizmetleri alabiliyoruz.
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye. Yani şöyle açıklamak gerekirse oto yıkama mantığıyla yürürsek gelen araç iç, dış, motor, bütün A'dan Z'ye komple her aksamına ulaşarak temizliğini yaparak teslim ediyoruz müşterilerimize. Aynı zamanda pastası, cilası, iç detaylı kuaför temizliği, araçların koltuklarında oluşan lekeler, pislikler, bunların hepsini ekiplerimizle temizliyoruz.
Gibi gibi gibi. Buraya giren araba eskisinden daha güzel, yeni gibi çıkıyor galiba.
Evet, sıfır araç gibi çıkıyor diyelim.
<laughs> Süpersiniz. Burada ekip dediniz, tabii ki bu muhteşem bir kadronun varlığıyla doğru orantılı gelişen bir hizmet.
Tabii.
Bu anlamda o görünmeyen kahramanlara da buradan teşekkür ediyoruz.
Ben.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz. Burada tabii ki ekip olarak verilen hizmetin yanı sıra kullanılan malzemelerdeki kalitede yaptığınız işi daha da bir keyifli kılıyor. Hani tabiri caizse derler ya, doğru malzeme, doğru eller unutulmaz hizmetleri doğurur. Biraz da o malzemelerden bahsedelim.
Aynen öyle. Malzemelerimizi en üst seviye malzemelerden, e, Amerikan menşeili, marka alanında en iyiler, marka vermeyelim ama alanında en iyi ürünleri tercih ediyoruz.
Hı hı. Alanında en iyiler. Aynen.
Pasta, cila konusunda en üst seviyede kullanılan ürünlerle daha çok müşterilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Ne kadar kaliteli ürün kullanırsanız çıkan işte o kadar kaliteli çıkıyor.
Süpersiniz. Bu hizmeti kaçta kaç arası alıyoruz efendim?
Her gün hafta içi sabah sekiz ve akşam sekiz, sekize kadar on iki saat, cumartesi de dahil olmak üzere.
on iki saat.
Pazar günleri de sabah on ve altı, altı saatler arası, akşam altı.
Durmak yok diyorsunuz ve burada yedi yirmi dört neredeyse hizmet sunuyoruz.
Durmak yok. İşimizin gücümüzün başındayız.
yedi on iki sizlerle izliyorsunuz galiba.
Evet.
Bizler de diyoruz ki bu keyifli hizmet ilerleyen nice iki yıllar, on iki yıllar, yirmi iki yıllar boyu bizlerle olsun.
İnşallah.
Hedefler neler ileriye yönelik?
Daha değişik uygulama tarzında dükkanlarımızı değiştirmek, büyütmek, daha büyük sektörlere hitap etmek.
Hı hı.
Hedeflerimiz bu açıda yürüyor.
Süpersiniz. Burada araba deyince, marka deyince akla gelen tüm arabaların hizmeti en iyi şekilde yapılıyor.
Evet.
Gerek e, altmış sekizler, gerek iki bin on sekiz model arabaların adresi burada Fulya Auto Kuaför demek istiyorum izninizle.
Evet. Evet.
Ve ilerleyen yıllarda da tabii ki şu anda teknolojiyi çok yakından takip ediyorsunuz biliyorum.
Evet.
En son teknoloji aletleri burada usta ellerle buluşturuluyor ve bu da iki yıldaki bu e, firmayı biraz fazla hızlı koşturdu <laughs> tabii. Biz diliyoruz ki bu kaliteli hizmet gülen yüzünüzle birlikte nice yıllar boyu bizlerle olsun.
Evet.
Saygılar olsun efendim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ ol.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri Şişli İstanbul'dan Fulya Otokuaför firmasına teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olması dileğiyle sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.